Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok kolay, çok güzel, çıtı pıtı harika bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Modelimizden her türlü yelek modellerini yapabilirsiniz. Yelek örneklerinde kullanabileceğiniz gibi çeyizlik örgülerde, şal modellerinde, bebek örgülerinde, atkı, bere, şapka, süveter, hırka her türlü iki şiş örgü modellerinize uygulayabileceğiniz çok kolay ve çok güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Videomuza başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil tuşunu da aktif hale getirirseniz yapmış olduğum videolardan anında haberdar olur. Ayrıca bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Modelimde kullanacak olduğum ipim şu şekilde orta kalınlıkta bir ip. Bebe yününden bir tık daha kalın bir ip arkadaşlar. Bu şekilde de 3,5 numaralı şiş kullanacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ipinizi ve şişlerinizi ayarlarsınız arkadaşlar. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına başlayalım. Kolay bir model başlayacağız arkadaşlar. Ben sizlere göstermek amaçlı yapacak olduğum için çok fazla ilmek atmayacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgü modeline göre ilmeklerinizi atarsınız arkadaşlar. Oldukça kolay ve oldukça gösterişli bir model paylaşacağım bugün sizlerle. Modelim 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Evet, hızlıca ilmeklerimi atıyorum. İlmek atmayı bilmeyen arkadaşlarım var ise kanalımdan videolar kısmından veya örgü teknikleri oynatma listemden bulabilirler. Şunu tekrardan atacağım. İpimin katı açıldı arkadaşlar. Şöyle hemen bir bakmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tanesi modelimiz için olsun. 2 tane de kenar ilmekleri atıyorum. Yani toplamda 26 tane ilmek atmış olduk arkadaşlar.
Evet, hemen şöyle şişlerimi çıkartıyorum. Şöyle yabancı arkadaşlarım da izliyor olabilirler. 1, 2, 3. Şöyle 4 tanesi bir model. 1, 2, 3, 4 tanesi 2 model. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde giderek son 2 tane ilmek atıyoruz. Ben sizlere lastik yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü sadece göstermek amaçlı paylaşıyorum. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. İlk sıram olduğu için ilk ilmeğimi düz bir şekilde örerek başlıyorum. Sadece ilk sıramda ilk ilmeğimi örüyorum. Devamındaki bütün ilmeklerimi ters olacak şekilde örüyorum. Bu modelimizde ilmekleri mümkün olduğu kadar gevşek örmeye çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer ki elleriniz çok sıkı ise bir tık daha kalın şiş kullanmanızı tavsiye ederim. Bütün ilmeklerimi bu şekilde ters olacak şekilde örüyorum. Son ilmeğimi de ördüm. Ve modelimin diğer tarafına geçiyorum. Şimdi burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Devamındaki ilk ilmeğimi bir defa düz olarak ördüm fakat şişimden çıkartmıyorum. Devamındaki ikinci ilmeği alıyorum bu şekilde, yani ikisini beraber düz olacak şekilde örüyorum. Şişimden çıkartmıyorum. Tekrar aynı yerden şişimi geçiriyorum. Bu kez üçüncü ilmeği de alıyorum. Yani şu an 3 tane ilmeği beraberce örüyorum ve ilmeğimi aldım. Aynı şekilde dördüncü ilmeği de aynı işlemi yapıyorum. Bu şekilde 4 ilmeği beraberce örüyorum. Şöyle. Ve 4 tane ilmek olduktan sonra bu 4 ilmeği şişimden çıkartıyorum. Bu şekilde. Önce bir tanesini örüyorum. Şişimden çıkartmadan ikinciyi yanına alıyorum. Üçüncüyü yanına alıyorum. Ve dördüncüyü yanına alıp dördünü beraberce örüyorum. 4 tane olduktan sonra Hepsini birlikte çıkartıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 3, sonra 4. Sırayla kademe kademe örüyoruz arkadaşlar. Dördüncüyü de aldım ve şişimden çıkartıyorum. Son ilmeğimi de örüyorum ve modelimin arka tarafına geçiş yapıyorum arkadaşlar. Burada ilk ilmeğimi örmeden alıyorum yine. Devamındaki bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Ters tarafında bir işlem yok. Aynı şekilde ilerliyor arkadaşlar. Dikkat edin, ilmeklerin katları açılmasın. Evet, bütün ilmeklerimi ters olacak şekilde örmeye devam ediyorum. Modelimizden her türlü yelek modellerini, çeyizlik örgüler, şal örgüleri, şal modelleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Atkı, bere, şapka, süveter, hırka tarzı modellerde uygulayabilirsiniz. Eto şallarda, dikdörtgen şallarda çok hoş durabilecektir. Son ilmeğimi de örüyorum. Bakın, ilk modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi modeli kaydıracağız arkadaşlar.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Devamında iki ilmeği düz bir şekilde örüyorum. Baştaki ilmeğimle beraber 3 tane ilmek olmuş oldu. Şimdi aynı şekilde örüyorum. Önce bir, sonra ikinciyi, sonra üçüncüyü ve sonra dördüncüyü olmak şartıyla hepsini beraberce örüyorum. Ve şişimden çıkarttım. Modeli ikinci sıramızda kaydırmış oluyoruz. İkinci modelimizde bu şekilde. Şimdi sıramızın sonuna kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Son kısmını tekrar bir göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın en son 3 tane ilmeğim kaldı. Bu 3 ilmeği de bu şekilde düz bir şekilde örüyoruz. Bakın böyle. Şimdi arka tarafına geçiyorum. Arka kısmında da bir önceki sırada dediğim gibi bütün ilmekleri ters bir şekilde örüyorum. Bir değişiklik yok arka kısımda. Evet, şimdi burada bütün ilmekleri ters olarak örerek sıranın başına geçelim. Bakın arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi modeli tekrardan ilk başta kurduğumuz gibi devam edeceğiz. Kaydırmıştık ya. Şimdi tekrar ilk başta yapmış olduğumuz işlemi yapıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. İlk ilmeği düz, ikinci ilmeği beraberinde tekrardan örüyorum. Üçüncü ilmeği beraberce, dördüncü ilmeği beraberce olacak şekilde örüyorum. Bu şekilde tekrardan aynı işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kez daha göstereyim. Önce bir tanesini ördüm, şişimden çıkartmadım. Sonra ikinciyi, sonra üçüncüyü, sonra dördüncüyü beraberce örüyorum. Ve en son hepsini beraberce şişimden bırakıyorum. Bu şekilde modelin yapımı bundan ibaret. Daha fazla sizi sıkmayacağım. Şimdi ben modeli birazcık daha büyüteceğim ve sonra sizinle buluşacağım. Evet arkadaşlar, bakın ben birkaç sıra daha olacak şekilde ördüm. Oldukça güzel ve şık bir model görüyorsunuz. Bugün de bu şekilde bir model paylaşmayı tercih ettim arkadaşlar. Bakın şöyle desenli desenli duruyor. Arka tarafında şöyle göstermek gerekirse oldukça şık ve güzel bir model.
Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.